Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte, güvenlik uzmanı. Ali Fuat Hocam, hoş geldiniz ana habere.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar Fulya Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi TUSAŞ'a yönelik dün yapılan o hain terör saldırısının ardından bu zirve gerçekleşiyor. Bu toplantıdan çıkan sonuçlar neler olur? Nasıl değerlendirirsiniz? Önemi nedir acilen toplanılmasının?
Şimdi Fulya, evet, şimdi tabii ki bu önemli bir e, saldırı olduğu için bununla ilgili olarak da Sayın Cumhurbaşkanı e, acil bir toplantı yaparak muhtemelen radikal kararlar alınmış olabilir. Ne, ne olabilir bu radikal kararlar? Bir kere Türkiye'nin e, özellikle terör örgütünün bulunduğu coğrafyalarda Irak'la yapmış olduğu mutabakat anlaşmasından sonra devam eden bir operasyonlar e, süreci var, operasyonları var. Ama Suriye'nin kuzeyinde de şu anda stabil bir durumdayız. O bölgedeki esas tehdit de o bölgeden geldi aşikar. Ya bugün dün yapılan saldırıyı yapanlar da paramotorlarla oradan geçtiğine dair bilgiler var. Dolayısıyla bu bölgeye yönelik bir adım atılabilir mi? E, bunun belki de açıklaması yapılabilir. Ya da açıklama olmasa bile en azından gelecek günlerde bununla ilgili e, burada alınan kararların sahaya yansımasını görmek mümkün olabilir.
Nasıl bir adım atılabilir?
Tabii
Sahada nasıl bir adım olur bu?
kara harekatı şeklinde düşünülebilir bu Fulya Hanım. Yani bu zaten şu anda hava harekatları şeklinde yapılabiliyor, yapılıyor. Ee, terör örgütünün mevzileri vuruluyor. Ekonomik tesisleri, iktisadi tesisleri, enerji tesisleri zaten şu anda e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yapmış olduğu harekatlarla, operasyonlarla hem teröristlere yönelik hem de onların tesislerine yönelik e, faaliyetleri görüyoruz, takip ediyoruz e, yapılan açıklamalar ama e, bunun bu yeterli olmayabilir, yeterli görülmeyebilir. Bununla ilgili olarak radikal karardan da kastım oydu. Acaba e, bunu destekleyecek, terör örgütünü tamamen bu bölgeden yok edecek bir kara harekatı başlatılabilir mi? Bunun acaba bu kara harekatının da Suriye ile ilgili bir birliktelikle birlikte hareket ederek yapılabilir mi? Bu da olabilir. Çünkü e, Kazan'da yapılan görüşmelerde Putin açıklaması şu şekildeydi. Bölgedeki gelişmeler iki ülkeyi birbirine yakınlaştırıyor, yaklaştırıyor demişti. Bu çok önemli bir açıklamaydı. Acaba e, Türkiye'nin e, yapmış olduğu öneri, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Esad nezdinde yapmış olduğu öneri, biz çağrımızı yaptık, cevap bekliyoruz şeklindeki açıklamasının ardından Suriye'den ses çıkmamıştı. Acaba e, Putin'le bu masaya geldi mi? Görüşmelerde bu e, arka e, planda konuşuldu mu? Resmi görüşmelerin dışında ya da e, BRICS görüşmelerinin gündeminin dışında bu da gündeme geldi mi? Muhtemelen gelmiş olabilir çünkü bir hassas bir saldırı var, hassas bir gündem var ve bu saldırının e, hemen peşinde yapılan bir toplantı var. Bu toplantı içerisinde belki de bu gündeme gelmiş olabilir. Suriye'den, e, Rusya'dan Suriye'de yapılacak muhtemel bir harekat için hem Suriye hükümeti nezdinde hem de bölgedeki e, Gelişmelerle ilgili Rusya'nın desteği istenmiş olabilir. Hava sahası ile ilgili konular konuşulmuş olabilir. Bir de bir başka konu da Fulya Hanım, İdlib meselesi var.
Bu arada Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın hocam da yayınımıza katıldı. Hocam ana habere hoş geldiniz. Hemen döneceğim size birazdan.
Merhaba e, Fulya Hanım, merhaba Ali Hocam. Saygılar sunuyorum efendim.
Çok sağ olun hocam. Buyurun Ali Fuat Bey, siz tamamlayın.
Bir de bir de Fulya Hanım, e, şimdi buradaki mesela eğer bu konu görüşülmüşse Putin'le, e, masadaki Suriye konusu görüşülmüşse mutlaka buradaki e, iki ülke arasındaki e, bazı konularda mutabık değiller. Özellikle İdlib konusunda. Bu İdlib konusunda konuşulmuş olabilir. Çünkü İdlib'deki H T Ş unsurunun İsrail'le ilişkisi gündemde. İsrail'le kurduğu bağ gündemde. Muhtemel gelişmelerde bu da mutlaka o, o, orada e, görüşülmüştür, ele alınmıştır. Bununla ilgili bu zirvede bir karar alınmış olabilir diye düşünüyorum ben.
Peki Mesut Hakkı Caşın hocam, bu kritik güvenlik zirvesi az önce sona erdi. Bu toplantıda e, neler konuşulmuş olabilir? Nasıl kararlar çıkmış olabilir? Sizin değerlendirmeniz nedir?
Ali Hoca'ya katılıyorum ama ben birazcık da havacı gözüyle bakacağım.
Tamam, hocamın sesini biraz yükler misiniz arkadaşlar?
Müsaade ederseniz.
Buyurun hocam.
Bir defa Türkiye tarihinde ilk defa İstanbul Hava Meydanı'nda bir toplantı yapılıyor. Bunun altını çizin. Bu fevkalade olağanüstü tarihi bir olay. Demek ki devlet çok acil bazı planları devreye sokma ihtiyacı duydu ve Sayın Cumhurbaşkanımız Kazan'dan gelir gelmez BRICS toplantısından evet, bu kararların kendisine takdim edildikten sonra buradan icraya geçeceğiz demektir bu. Bu acaba Türkiye'nin P K K P Y D destekli bu üçüncü saldırı Mersin, Ankara ve Ankara ikinci tip saldırı oluyor ve her ikisinde de Sayın Bakanımız Yaşar Güler ifade ettiler P K K olduğu ve yine e, İçişleri Bakanımızın açıkladığında bu şahısların Suriye'den kaynaklı geldikleri ortaya çıktı. O zaman Türkiye Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin elli birinci maddesine bağlı olarak meşru müdafaa hakkını kullanma hakkına sahiptir. Nitekim sizinle yaptığımız değerlendirmede dün Türkiye'nin intikam alacağını söylemiştim. kırk yedi hedef vuruldu. Şimdi bu bir hava ani reaksiyon e, harekatıydı. E, bu harekatta özellikle Kamışlı'nın ve diğer merkezlerin hedef alınması şunu gösteriyor ki buradan karargah emrinin verildiği görülüyor. Ancak Sayın Dışişleri Bakanımızın söylediği gibi içeride ve dışarıda ve ona bir şekilde vekalet edenlerin cezalandırılacağını ifade etmesi Türkiye'nin bu olaya çok sert tepki göstereceğini gösteriyor. Neden?
Türkiye savunma sanayinin kalbi vurulmuştur. Bu kabul edilemez bir durum. Peki e, bundan sonraki gidişat, e, Ali Hoca'nın dediği gibi Sayın Putin'le ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuştuğunu düşünüyorum. Ve otuz kilometrenin ötesinde müşterek bir kara harekatı olabilir. Bu hava destekli olabilir. Ve diğer taraftan da e,
Evet, hocamın da sesinde bir problem oldu. Şimdi onu arkadaşlarımız giderecekler. Ee, Ali Fuat Bey, e, siz katılır mısınız? Yani aslında Mesut Hakkı Hocam da bu e, hava harekatlarının kara harekatıyla devam edebileceğini söyledi. Siz de zaten bir kara harekatı e, konuşulmuş olabilir ifadesini kullandınız.
Evet Fulya Hanım, olabilir. Yani bu zaten müşterek harekattır. Kara birlikleriyle birlikte hava kuvvetlerinin yapacağı bir harekat ve buna Rusya'nın ve Suriye hükümetinin katılması muhtemeldir. Yani burada yapılacak bir kara harekatın tek taraflı bir kara harekatından ziyade e, Suriye'nin de destek vereceği şekilde bir planlama yapılmış olabilir. Zaten bunun zemini oluşturulmuştu. E, yani sadece devlet başkanları seviyesinde görüşme yapılmamıştı. Milli Savunma Bakanları ve Dışişleri Bakanları ve daha alt bürokrasi bu konuyla ilgili görüşmeler yapmıştı. E, bununla ilgili bir gelişme olabilir ama neresi olacak sorusu gündeme geldiğinde de biraz önce dediğim gibi Rusya eğer destek verecekse, Sayın Hocam da katılır bana, İdlib'i e, göz ardı etmezler.
Evet.
İdlib de bu denklem içerisinde yer alır. Çünkü İdlib'deki bu unsurların İsrail'le bağlantısı ortaya çıktı Fulya Hanım. Bunu da Rusya şiddetle karşı çıkıyordu zaten daha önce. Bir de bu ilişki ortaya çıkınca, İsrail'le olan ilişkisi ortaya çıkınca H T Ş'nin daha da hedef haline gelmiş olabilir.
Peki soralım.
O da denklemin birinci maddesi yer alabilir.
Peki Mesut Hakkı Hocam, e, böyle bir kara harekatı olursa, e, başlarsa işte nereden başlar, kapsamı ne olur diye siz değerlendirmenizi yapıyordunuz. Buyurun.
teşekkür ederim. <clears throat> Şimdi P K K'nın Türkiye'ye nerelerden geldiği belli. Dün Kamışlı vurulduğuna göre hedeflerden bir tanesi Kamışlı muhtemelen. Ve Kobani Kıstağı vurulabilir. Diğer taraftan da bu otuz kilometrelik Amerika Birleşik Devletleri'nin söz verip çıkmadığı alanlar, burası çok önemli. Bundan sonra Türkiye tampon bölgeyi tamamlamak için bir şekilde kuvvet kullanacaktır. Çünkü bu böyle sürdürülemez. Yani bir taraftan yukarıda Ukrayna Savaşı'nın baskısı, diğer tarafta İsrail'in baskısı, diğer taraftan P K K'nın uluslararası silah, bakın bunu altını çizerek söylüyorum. Üç gündür ben silah sergisindeyim.
Türkiye savunma sanayinde yedi milyar dolarlık bağlantı yaptı. Sayın Savunma Müsteşarımız, Sayın Bayraktar ve Sayın Savunma Bakanımız bunun müjdesini verdi. Diyorlar ki Türkiye uçak yapmasın, Türkiye SİHA ve helikopter yapmasın, Türkiye füze yapmasın, Türkiye pazar olsun. Türkiye dünya silah devlerine meydan okuyor. O zaman onu durduracak olan P K K terör örgütünü sahaya sürün. Bu Kürt vatandaşlarımıza da bir mesaj aslında. Bunun içerisinde ben arkasında İsrail'in de olduğunu düşünüyorum. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı iç cephe meselesiyle Sayın Bahçeli'nin yeni bir e, yaklaşımla e, bir şekilde e, çözüm arayışlarındaki bu barışçı e, meclisteki çözüm arayışını birileri hoşuna gitmedi. Bu Kandil mi? P K K P Y D mi? Onları <clears throat> yöneten büyük emperyal güçler. Yoksa acaba benim aklıma şu geliyor. Yani neden orada hala Amerikan askerleri duruyor Suriye'de? Hangi düşmanı koruyorlar? Niçin onlara bu kadar silah veriyorlar? Kim onlara para turup verip de bizim sınırımızı aşıyor? Kim onlara pilotaj eğitimi veriyor? Kim onlarla gidip resim çektiriyor? Ne işi var sen kum, kum kapalı onbaşısı gidip P K K'la resimler çektiriyor. Ondan sonra Tel Aviv'e gidiyor. Demek ki burada P K K, P Y D ve e, demin e, söylediği gibi İdlib'deki terör örgütleriyle bir bağlantı var ve İsrail şunu yapmak istiyor. Benim hedef Hizbullah. Hizbullah'ı yavaş yavaş Lübnan, daha sonra Halep'e çekecekler. Ve Halep'i vurduktan sonra sıra Hatay. Bunu bekleyecek miyiz? Hayır. Demek ki burada hata yaptılar. Pimi erken çektiler. Bir, muvaffak olamadı. Bir şekilde içeri giremediler. İki, gördüğünüz gibi Türk milleti çok daha fazla kilitlendi. Üç, çok daha fazla uçak yapacağız. Dört, belki de bu yurt içinde ve yurt dışında yeni bir savunma sanayine destek fonu olacak. Tıpkı Kıbrıs Harekatı'nda olduğu gibi. Bir daha söylüyorum bakın. Ben rüya gören bir insan değilim. Savaş üstümüze geliyor. Yunan Savunma şey, e, Sağlık Bakanı dedi Ankara'yı vuracağız F otuz beşleri alınca. Hala bize F otuz beş yok, parasını verdiğimiz halde hırsızlık çaldı Amerika uçaklarımızı. Çaldı resmen, bu yağma suçu. Demek oluyor ki Türkiye milli muharebe uçağını ne yapıp ne yapıp yapması gerekiyor. Demek ki bir şekilde istemeseler de Hürkuş'u, Hürjet'i, bakın Hürjet gidiyor, Türk siyasi ve havacılık tarihinde ilk defa rekor kırıyor. Bir Mach sürati geçiyor. Anka üç tutuyor, e, lazer güdümlü bombayla hedefi tam on ikiden vuruyor. Bunlar çıldırtıyor birilerini.
Peki, evet.
Çıldırsalar da Türk savunma sanayini kimse durduramayacak.
Peki hocam, e, süremin de sonuna doğru geliyorum bu dilimin. E, bu kritik güvenlik zirvesinde e, bir kara harekatının konuşulmuş olabileceğini söylediniz. Başka bir e, güvenlik tedbiri konuşulmuş mudur? E, son sözlerinizi alayım, veda edeceğim.
Bu gece ben harekatın devam edeceğini düşünüyorum bir. İkincisi, acil alınması gereken güvenlik tedbirleri var. Bunu sizlerle tartıştık. Özellikle bizim meydan güvenlikleri, e, hava meydanlarımız, kritik altyapılarımız, e, silah sanayindeki bütün sektörlerin, yani ne demek istiyorum? Gemi inşaattan denizaltıya kadar bütün buradaki alanların bundan böyle Milli İstihbarat ve Polis Teşkilatı, jandarma dahil halkımızın da çok uyanık olması ve buraları canla başla korumamız gerekiyor. Dalga üstümüze geliyor. Bu dalgaya karşı koymasak hepimiz boğuluruz. Ben bu gecenin sürpriz bir gece olduğunu söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Türk siyasi tarihinde ilk defa bir meydandan karar alınmıştır. Bu şimşek karardır. Gecenin bu şimşeğin çakacağını düşünüyorum. Hiç yanılmadım bugüne kadar, şükürler olsun.
Peki e, Sayın Gökçe, sizin de son değerlendirmenizi alayım. Yani bu e, kritik güvenlik zirvesinde başka tedbirler neler konuşulmuş olabilir?
Şimdi Fulya Hanım tabii e, yani özellikle Suriye kırsalı ile ilgili olarak, Suriye'deki gelişmelerle, P K K'nın olduğu yerlerle ilgili olarak e, işte hemfikiriz, bir karar alınmış olabilir ama bunun zamanını ve yerini, tam bölgesini bilmek mümkün değil. Siyasi iradenin vereceği karara bağlı. Zaman özellikle ne zaman olacak bu konuyla ilgili olarak, ama yurt içinde de e, Sayın Hocam'ın da dediği gibi e, kritik tesislerimiz var. Hem ekonomik tesisler var, askeri tesisler var, siyasi tesislerimiz var, meclis başta olmak üzere. Bütün bunlarla ilgili tedbirlerin bir kez daha görüşüldüğünü tahmin edebiliyoruz. Bir de e, bu istihbarat örgütlerinin muhtemel faaliyetleri neler oldu, neler olabilir, bu operasyon nasıl planlandı ve buna karşı, yani bu saldırı operasyonu diyelim, saldırı nasıl planlandı, buna benzer bir saldırı var mı, güvenlik bürokrasisinin elinde böyle bir ihtimal var mı? Bunlar görüşülmüştür, buna ait tedbirler konuşulmuştur diye düşünüyorum ben de.
Peki, çok teşekkür ediyorum hem Sayın Mesut Hakkı Caşın hocama hem de Ali Fuat Gökçe hocama. Efendim, ana haber bültenimizde bu kritik güvenlik zirvesinde bitti. Ee, neler konuşulmuş olabilir konuklarımla değerlendirdik. Şimdi çok da sıcak gelişmeler olan bir akşamın içerisindeyiz. Tüm gelişmeleri sizle aktaracağız ama kısa bir reklam arası istiyorum sizden.